Arkadaşlar şu an Thayzy yanımda. Şöyle göstereyim. yüz beş abonesi var. Yani gerçek bir YouTuber şu an yanımda. Yani şu an çok mutluyum. Yani çok şaşkınım. Yani sahte diyorsanız yani bakın. Hatta bakın. Ne diyor? YouTube Thayzy gerçek hesap, resmi hesap diyor. Yani arkadaşlarındayım. Yani şu an öyle bir şoktayım ki. Abi. Yani Thayzy yanımda var. Bir yanımda şunu da açayım. Neyse. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.